Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. dokuz on beş Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, hafta boyunca Venüs ve Mars Balık burcunda ilerlerken sizin de e, motivasyonlarınız, e, ilginiz, arzularınız biraz daha eviniz ve ailenizle ilgili konulara yönelmiş olabilir. Bazılarınız evde bekleyen işlerle meşgul olurken evinizi güzelleştirebilirsiniz, dekore edebilirsiniz, evdeki eşyaları yenileyebilirsiniz. Yani bu şu dönemde ilginiz biraz daha eve yönelmiş durumda. Bazılarınız evde daha fazla zaman geçirebilir, evde çalışabilir. Aile üyeleri, ebeveynlerinizle ilgili konular da gündemde. Onlarla daha fazla bir araya gelebilirsiniz. Sosyal toplantılar düzenleyebilirsiniz. Keyifli vakit geçirebilirsiniz. Evin içerisi biraz daha kalabalık görünüyor ee, sevgili yaylar. Hafta içerisinde ayın pozisyonlarına baktığımızda pazartesi günü Terazi burcunda ilerlediğini görüyoruz. Ee, sosyal başlıyoruz haftaya. Bazı arkadaşlar veya grup çalışmaları e, ilgi alanınızda olabilir. Ayın onundan sonra Ay Akrep burcuna geçecek. Bu sizin biraz daha içe dönmenize neden olabilir. Ay Akrep burcunda olduğu günlerde e, duygusal olarak daha kırgınlık, kırgın olabilirsiniz, daha hassas olabilirsiniz. Kalabalıklar arasında yer almak yerine yalnız kalma isteği artabilir. Böyle dönemlerde biraz daha ruhsal ve manevi konulara yönelmek veya sanatla ilgili çalışmalar yapmak doğru olacaktır. Hem ruhsal olarak hem fiziksel olarak dengenizi sağlayabilirsiniz. Kısa bir tatil de yapmanız mümkün Ay Akrep burcunda ilerlerken. Ayın on birinde Merkür düzeliyor sevgili yaylar. Bir derece Kova burcunda Merkür ileri harekete dönecek ve on üç Mart'a kadar Kova burcunda ilerleyecek. Bu sizin için oldukça olumlu. Artık iletişim yönünüz güçleniyor. Üçüncü evinizde e, ilerleyeceği için zihinsel faaliyetlerinizin çok daha hızlanacağını, aktif hale geleceğini söyleyebiliriz. Bir süredir Merkür burada bazı gecikmeler ya da karışıklıklar yaratmış olabilir. Şimdi artık bunları düzeltmenin ve ileri doğru gitmenin zamanı. Merkür daha fazla seyahat imkanı karşınıza çıkarabilir burada. Eğitimle ilgili konularda hızlı gelişmeler olabilir. Genel olarak iletişim yönünüz güçleneceği için bu dönemde belki kardeşler, komşular veya e, akrabalarla daha yoğun bir iletişim içerisinde olacaksınız. E, günlük hayatınızda iletişim cihazları daha fazla gündemde olabilir. Haberleşme trafiğiniz artabilir. Ticari konular hızlanabilir sevgili yaylar. Merkür burada ticari konularda daha fazla iş imkanı karşınıza çıkarabileceği gibi bazı yeni ticari anlaşmalar, sözleşmeler yapma, işbirliği yapma fırsatları da karşınıza çıkarabilir ve bunlar da oldukça olumlu olarak ilerleyebilir.
Ayın on ikisi akşam saatlerinden sonra ay burcunuza geçecek. Artık enerjiniz ve motivasyonunuz biraz daha yükseliyor. Kendinizi sosyal hayatta daha iyi ifade edebilir, öne çıkarabilirsiniz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz